TV Kaya, sağlam bilgi, sağlam haber.
Samsunspor'dan Vali Osman Kaymak'a duygusal veda. Valiler Kararnamesiyle Mülyike Başmüfettişliği'ne atanan Samsun Valisi Osman Kaymak, Yılport Samsunspor'a veda ziyareti gerçekleştirdi.
Arkadaşlar biliyorsunuz son valiler kararnamesiyle ben Samsun'dan ayrılıyorum. Birçoğunuzla tanışıyorum ama sizleri biz hep izledik maçlarda.
Teknik ekip ve futbolcuların alkışlarıyla karşıladığı Vali Kaymak zaman zaman duygusal anlar yaşadı.
Buradan gidiyorum. İstanbul'da görev yapacağım.
Sayın Valimizi tanımaktan dolayı
Samsunspor'un sahipsiz kaldığı dönemde başlattığı yardım kampanyasıyla taraftarın da gönlünde taht kuran ve kendisine Osman Baba diye hitap edilen Vali Kaymak, teknik ekip ve futbolculara hitaben bir veda konuşması yaptı.
sizin hem Samsun sorumluluk aldığınızı
Teknik Direktör Ertuğrul Sağlam da takım adına Vali Kaymak'a teşekkür etti.
bir yere gelip de bu kadar kısa zamanda hem taraftarın hem de
Arkadaşlar biliyorsunuz son valiler kararnamesiyle ben Samsun'dan ayrılıyorum. Birçoğunuzla tanışıyorum ama sizleri biz hep izledik maçlarda. Tanıyoruz. Buradan gidiyorum ben. İstanbul'da görev yapacağım.
Sayın Valimizi tanımaktan dolayı ben hepimiz adına konuşuyorum. Çok mutlu oldum. Ve sizin hem Samsun şehri için hem de Samsunspor için ne kadar büyük hizmetler yaptığınız, ne kadar büyük sorumluluk aldığınızı biliyoruz. Yani bir yere gelip de bu kadar kısa zamanda hem taraftarın hem de halkın babası olmak kolay değil arkadaşlar. O yüzden kendisine taraftarın özel halkı Osman Baba diyor. Yani bizim de Osman Babamız. O yüzden yapmamız gereken bir iş var arkadaşlar.
Bu ziyaretin ardından antrenmana başlayan Yılport Samsunspor, Teknik Direktör Ertuğrul Sağlam gözetiminde 7'ye 3 ve 5'e 5 top kapma oyunu oynadı. Okan Dernek ise takımdan ayrı çalıştı. Kanalımıza abone olmayı, aboneyseniz de yeni videolardan anında haberdar olmak için bildirimleri açmayı unutmayın.
Yeah. Yeah. Süper. Tam istediğim gibi. Tempo bu. Çizim bu. Ali. Gir içeri gir. İçeri gir. Yanımızda ol. Yanımızda ol. Hep buralarda, yakınlarda ol.
5, 6, 7. Aferin Ahmet Han. Bravo Eli. Bravo Ahmet. 1. Ahmet Han geldi. 2, 3, 5, 4, 5. Necmi, Necmi, Necmi. Olsun, olsun. Devam, devam. Aç, aç, aç. Bırak. Geldi. 2, 3. Geldi bak bir daha. 5, sakin. 6, 7. Ahmet. Ahmet Han. 2. Yap, aferin, bravo. Dinlendik.
TV Kaya, sağlam bilgi, sağlam haber.